Onda saat geçtikçe herhalde ısınırım. <laughs> on ikiye kadar benim en azından on bire kadar bir sürüş yaparsam iki saat vaktim var. dokuzda çıkarsam on birde eve girerim. Duş alıp evden çıkarsam tamam. Vardiyaya yetişirim. Yılın ilk sürüşünün planını yaptık ya, bakalım nasıl olacak. <laughs> İstanbul sokakları. Oo. Ay bakalım oturmaya mı geldik? Hep birlikte söyleyelim. Gene geldim buraya. Gene geldim benim mekana. Buradan fotoğraf çeksem. Yılın son fotoğrafı burada mı olsa? Nasıl yapsam? Çekeyim hadi. Evet. Şimdi gidebiliriz. Güvenlik, hayırlı nöbetler. Uf. Bu havada dışarı çıkıyorsan çok sabit kalmayacaksın. <laughs> Yoksa fena. Ben bu hafta bisikleti bir kere daha temizlemeliyim. Muhtemelen cumartesi günü o işi yapabilirim. Son güne bırakmasam daha iyi olur. Bisikleti temizlemeliyim ki bisikleti yanımda gezdirecek olursam. <laughs> Ekran kartımı da götürsem mi ki ya?
Ekran kartımı da götürebilirim. Çünkü video çekersem ve onları yükleyecek olursam ki ekran kartımı götürmek yerine hard diskimi götürsem, çektiklerimi direkt hard diske atsam, o daha makul geldi bana şu an. Hard diskimi götüreyim ben. Çektiklerimi hard diske atarım. Gezip geldikten sonra da hard diskten hepsini dönüştürüp dönüştürüp yayınlarım. Kedicik, kimden kaçıyorsun öyle? Aslında benim zincir ve ruble değişimine girme zamanım geldi. Olmadı Aydın'a gidince o işe girebilirim. Burada Bahadır'dan bir fiyat alayım. Velomaris Bahadır'dan. En son bana beş üç yüz fiyat verdiydi. Çünkü bu bisikletle, sadece bu bisikletle altı bin kilometre yolum var bu sene. Mart ayının sonunda sahip oldum ben buna. Nisan'dan bu zamana. Nisan dördüncü ay. Kabaca sekiz ay diyelim. Çünkü bir ayda kaza döneminde bisiklete binmediğim süre var. Onun yerine evde trainer'da haftada iki üç gün çevirdim.
Benim de yanlış kullanımım, zincir bakımda aksattığım zamanlar oldu. Zincir de ruble de biraz yamuldu. Baklalar arasındaki santimi hesaplayayım bari. Ne kadar aşındırmışım. Çünkü hep düzde sürmedim. Yokuşta da sürdüm. Çapraza da düşürdüm. Büyük ayna kolda da çıktım. Kediyi gördüydüm. Zafer hocamın dediği gibi. Etrafı kollamak lazım. Burası biraz biraz hazır. Yılbaşına girmeye. Şu sağ tarafta hazır. Burası da azıcık hazır. Herkes ufak ufak hazır. Yine sevenler adam. Bir numarası yok be. <laughs> Gördük işte, gezdik gördük.
Vallahi.
Günün geri kalanını sıcak evimde geçirebilirim artık.
Aa, bakkala uğrayacaktım. İyi aklıma geldi. Kilitli pedala alışmışım ben ya. Ulan inecektim, ateşçilerin fotoğrafını çekeyim mi derken, çekeyim mi diye düşünürken çekmeyeyim ya. Özel hayatın ihlali gibi olur. Nereden geliyor bu müzik sesi be? Bir Mado'ya uğrayayım ya. Açıksa. Canım ne zamandır salep çekiyor. Litrelik salep alayım bari. Bir yanına da iki üç tane ekler. Tamam.
Dayı nereye koşuyorsun dayı? Arkadan gelen var mı? Yok. Duracağım ben, duracağım. Oba! Bakayım var mı hala yok. Ben ne ara karşıya geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Şimdi geçebilirim şahsen. Aa, Mado açık güzel. Gerçi bu insanlar da kapatsa evine gitse daha tatlı olur da. İşte.